Bugünkü konumuz takipçilerimizle kumaş konusunda detaylı, özel ve güzel bilgiler vereceğiz. Mobilyada üretilen kumaşların, döşenen kumaşların bin bir çeşidini görebileceğiniz ve 30 yıllık tecrübesiyle İnegöl'e, dünyaya, Türkiye'ye hizmet veren Sinay Mensucat'ta Sinan Bey'le kumaş hakkında sohbet edeceğiz ve umarız çok beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Kumaşla ilgili çok detaylı, güzel, faydalı bilgiler edineceksiniz. Bundan emin olun. Evet, şimdi Sinan Bey'le 30 yıllık kumaş deneyimini paylaşacağız.
Hoş geldiniz. Uzun zamandır sizle çalışıyoruz.
Evet, yıllardır, 5-6 yıldır çalışıyoruz Sinan Bey'lerle.
Biz sizden memnunuz. Siz bizden memnunsunuz.
Evet, eyvallah, teşekkür ederiz. Zaten tüm İnegöl memnun sizden.
30 yılda çok şeyler değişti.
Evet.
Yani ta İstanbul'dan Bursa'ya, Bursa'dan İnegöl'e çok yollar kat ettik.
Evet. Evet.
Şu andaki yaklaşık 1500 çeşit kumaşımızla, 1500 çeşit kumaşımızın toplam evet yaklaşık 2000 metrekare, 400 bin metre stokla İnegöl'e hizmet ediyoruz.
1500 çeşit. Evet, toplam metrekaremiz de bayağı var. İki mağazamız var. Büyük. 2000 metrekare. 400 bin metre. Gerçekten ben İnegöl'de ve başka yerde zaten yok da İnegöl'de bu kadar kumaşı bir arada görebileceğiniz başka bir mağaza yok. Türkiye ve dünyanın her yerinden buraya kumaş almaya gelen üreticiler var. Değerli izleyiciler. Bir de bu kumaşları ev hanımları için hani biz bazen koltuklarda şey yapıyoruz. Fon perde olarak da koltuğuna uyduruyoruz. Bu tür ihtiyaçlar çözülebilir.
Yani o mümkün tabii ama yalnız bizim döşemeli kumaşlarda şöyle bir gerçek var. Özellikle İnegöl'de kullanılan koltuklarda siz kaliteli koltuklar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kaliteli koltuklar dikişi güzel göstermek amacıyla kumaşların arkasında polar laminasyon vardır.
Ha, evet.
Şimdi kumaşın önü ve arkası aynı olmayınca bunun arkasına perde yapmak için astar yapmanız lazım.
Evet, evet, evet.
Ha. Ama ne yapıyoruz? Biz bu kalın dikişleri güzel göstersin diye öyle güzel koltuklar yapıyorsunuz ki yani ben bile sattığım kumaşı tanıyamıyorum bazen gerçekten.
Evet, döşeyince bambaşka oluyor. Yani inan izleyiciler, bu gördüğünüz kumaşlar sizin evinizde güzel duruyor. Yani hele hele döşendikten sonra, hayır koltuk güzel duruyor döşenince. Bir de güzel bir eve girdiğinde hakikaten biz tanıyamıyoruz. Sizin evinizde koltuklar daha güzel duruyor, emin olun.
Ahmet abi bak bizde öyle o kadar değişik kumaşlar var ki dokumasından tut örmesine kadar.
Evet.
Şimdi yeni şönüllü kumaşlarımız da çıktı.
Şöyle.
Ondan sonra kumaşların üzerine biz özel taşlar bastırıyoruz. Baskılar yaptırıyoruz. Sırf koltuklar daha güzel gözüksün diye.
Evet.
Şimdi mesela o öbür tarafta kolay silinebilir kumaşlarımız var.
Evet.
Bunu biraz açabilir miyiz? Kolay silinebilir olayında biz bazen bazıları yanlış anlıyor. Sanki hani üzerine çorba döktüm, hop, hani o reklamlardaki gibi değil yani. O reklamlar kurgu. Böyle hemen bir şey, en berbat hani mutfakta ne yaptıysa o hanımlar o kadar kirli ki bir bezle hemen geçiyor. Tabii ki kolay silinebilir. Çözümü olan kumaşlar var, silinemeyen kumaşlar var. Ama sınırsız böyle hani camdan siler gibi de değil yani. Onu da yanlış anlamayalım değil mi abi?
Tabii tabii. Yani çünkü bazen bayan müşterilerimiz geliyor bize, soruyorlar. Bu yıkanabilir mi?
Evet.
Hiçbir döşemeli kumaş makineye atılmaz.
Aslında yıkanmaz, evet.
Hiçbir döşemeli kumaş makineye atılmaz. Çünkü bunun zaten demin de bahsettim.
Evet.
Arkasında laminasyon var.
Evet, bunları detayları da göstereceğiz zaten.
Tabii tabii. Bunlar iki kat kumaştır. Makineye attığınızda tamam ben şunu diyebilirim. Tamam yıkanabilir ama 30 dereceyi geçmeyecek.
Evet.
Ondan sonra 1000 devirde yıkamayacaksınız.
Çok sık yıkamayacak.
Tabii tabii çok sıkılmayacak.
Bir de süpürgeyle çekme olayı var. Yüksek vakumlu süpürgeler. O da sıkıntı.
Süpürgeyle çekilebilir.
Ama çok yüksek vakumlu bu sefer içindeki şeyleri çekiyor.
Tabii çok yüksek vakumlu tabii tabii altındaki elyaf bu sefer yukarı doğru gelebilir.
Elyafı çekiyor. Evet. Tabii çok güçlü şimdiki süpürgeler kaç watt Allah bilir yani.
Tabii tabii. Evet. Evet. Onun için bayanlara yıkanabilir kelimesini kesinlikle kullanmıyoruz.
Hepsinin emişi farklı. Yıkanabilir çok ilgili. Evet, bu çok geniş bir kelime. Yıkanabilir, silinebilir. Evet. Ama
Islak bezle silebilirsiniz.
evet.
Bizim leke sökücü özel sprey, evet, solüsyonlar var.
Özel solüsyonumuz var.
Kimyasal madde kesinlikle kullanmayın diyoruz.
Evet, ace gibi, ne bileyim kimyasal çamaşır suyu asla.
Tabii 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 kimyasal deterjan kesinlikle kullanmayın diyoruz.
Evet, deterjan asla.
Çünkü ne oluyor? O zamanla üzerindeki kimyasal madde üzerinde bu boya olduğu için onun ağarmasını sağlıyor.
Tabii. Bir de şey denk geliyorum.
Ağartabiliyor.
Güneşte pencere önünde koltuk takımı konulur mu? Sinan abi kumaş açısından soruyoruz.
Ya o bakarsın her tarafı güneş görürse sıkıntı yok. Ama tek bir yerde güneş gördüğü zaman bir bakarsın sağ, tabii kesinlikle kesinlikle direkt güneş ışığında.
Yani rengi değiştiriyor. Tabii kesinlikle. Güneş ışığına direkt maruz bırakmayın bu kumaşlar, çünkü kapalı mekan kumaşları, koltuklar. Hani dış mekan kumaşları değiller. Evet, bu kumaşımız Sinan abi yeni mi? Ben daha henüz kullanmadım ben bu kumaşı.
Bu kumaşımız yeni.
Evet. Evet.
Yine tuşesi soft bir tuşe. Zaten dokununca üzerine böyle sevesin geliyor.
Evet, kedi gibi böyle hani hakikaten yani bakın buraya gelince biz döşemeci, koltukçu, mobilyacı olunca kendimizi kaybediyoruz.
Evet.
Hangisinden döşesek? Ya bu çok güzelmiş, şu çok güzelmiş.
Biz bile çeşitleri yapıyoruz ama siz onları nasıl uyum sağlatıyorsunuz?
Hakikaten
Nasıl güzel bir şeyler yapıyorsunuz?
evet. Kombinleniyor tabii.
Evet, çok güzel oluyor. Yani
Bazen de müşterimiz bize güzel kombinler sağlıyor. Yani bizim beklemediğimiz kombinleri cesaret veriyor. Değişik renkler, bir bakıyoruz, onu bir paylaşıyoruz. Aa, inanılmaz siparişler geliyor.
Evet. Yani bundan 2 sene önce ördekbaşı yeşilini çok satacaksınız deseniz inanmazdım.
Değil mi? Şu.
Ama şimdi şu anda ördekbaşı yeşilini, evet bu ördekbaşı yeşilini çok satıyoruz.
İddialı bir renk, hani cesaret isteyen bir renk. Enteresan. Bir de modayı Hızlandıran, ittiren müşteriler var. Gerçekten yani mimarlar veya müşteriler var. Cesur, yenilikçi, yenilik arayan onlar hakikaten sektörü de ileriye taşıyor. Yani biz cesaret edemediğimiz bir kombini müşterimiz istiyor. Sonradan beğeniliyor, beğeniliyor. Oho, kombin tutuyor gidiyor. Patladı gitti yani.
Trendler artık şimdi bu soft kumaşların arasına dokuma kumaşlarla kombine yapmak.
Evet, kırlent kombinleri, kol kombini.
Evet, şimdi birazdan ben size göstereceğim. Dokuma kumaşlarla kombinasyon yapacağız. İçinde az buçuk yeşil olacak ama böyle dokuma olacak.
Evet.
Geometrik desenler, çiçekli desenler.
Evet, geometrik desenlerimiz var. Evet.
Onlar hepsi hatta eskiden bir takımda tek kumaş kullanıyordu. Şimdi bir bakıyorum bir takımda 3-4 tane 3-4 renk değişik kumaşlar kullanıyor.
3, 4, 5, evet. Evet. Evet, evet.
Bir suni deri kullanıyor, dokuma kadife kullanıyor. Ondan sonra tabii süetler kullanılıyor.
Sınırı yok. Hayal gücünün, zevkin, tasarımın sınırı yok.
Ondan tabii. Yani sizler de çok güzel ürünler yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben bile şaşırıyorum yani.
Yani tabii.
Şimdi beraber gezelim.
Gezelim. Şöyle kısa kısa bahset istersen Sinan abi sen.
Tabii mesela yine bu da aynı deminki gösterdiğim bahsettiğim ürünün sıcak bir baskı var. Üzerinde sadece dümdüz.
Yine kadifemsi biraz.
Tabii tuşesi gayet güzel.
Bakın bunlar da kırlent kombinleri.
Yanına da işte bu bahsettiğim dokuma desenlerden kombinasyon yapıyorsunuz.
Evet, bu mesela
Burada yine süet yeni desenimiz var.
süet, nubukvari biraz.
Süet, evet, nubuk üzeri.
Evet, nubuk.
Üzerinde bronzing desenler var. Yanına yine dokuma kumaşlarla kombinasyon yapmışız. Gene burada onun bir değişiği. Bir de bazı hanımların sevmediği kumaşımız var burada. Süet dediğimiz nubuk tarzı.
Evet.
Gerçi tabii el izini gösteren ama
İz yapan kumaş. Koltuk takımı alırken nelere dikkat etmek gerekir videomuz var. Çok izleniyor. Tabii. Orada bunu ben canlı bir şekilde hani kumaşın suyu dediğimiz olaydaki renk farkını çok net görebileceksiniz. Yine burada da o sahneyi bir ekleriz araya. Yani insan ne kadar söylesek de görünce hani insan daha iyi ışık açısına göre, ışık tonuna göre, baktığımız açıya, ışığın kırıldığı yerler, her şey kumaşın telefon ekranı, monitör, çeken kameranın merceği, her şey size farklı gösterebilir.
ışık bile fark ediyor.
Işık, evet.
Biz mesela burada dükkanımızın ışığını genellikle tam böyle beyaz ışık değil, gün ışığı modunda yaptık.
Gün ışığı. Yani en gerçeğe yakın göstersin diye.
Tabii. Yani çünkü mesela bazı sarı ışıklar var. Sarı ışıkta özellikle şu renkler, kahverengi tonları, <clears throat> vizon renkleri hafiften yeşile çalıyor. Yani eve gidince farklı olabiliyor. Biz o yüzden burada genellikle gerçek renkleri yansıtması için beyaz ışık kullandık.
Evet.
Tabii bu da evet süet üzerine bronzik desenler.
Kumaşımız böyle. Evet.
Kumaşlarımızın hepsi altı laminelidir.
Altına bile ne olması? Evet. Biz yine bir videomuzda kumaş koltuk takımı alırken nelere dikkat etmek gerekir videosunda bahsettik. Lamineli olması dikişin daha sağlam tutmasını, değil mi?
Tabii sizin bir de dikişlerinizi güzel kapitoneler yapıyorsunuz.
Evet.
Bunları çok güzel gösteriyor.
Etli olması lazım.
Tabii.
Yani dolgun olması lazım kumaşın.
Tabii dolgun olması lazım.
Tabii.
Sizin yaptığınız şey. Biz de katkıda bulunuyoruz sadece.
Ya siz olmasanız biz nasıl koltuk döşeriz? Bunun kombini çok güzel Sinan abi. Yani bakın bu kartelayı bayılacaksınız. Mağazamıza geldiğinizde ya da müşteri temsilcimizden isteyin. Şu an İstanbul serisi ile kombinlediğimiz İstanbul serisi Baby Face, Diye geçen. Bakın çok kalite farkı var. Sinan abi, İstanbul ve Babyface çok var piyasada. Biz şunu duyuyoruz. Anadolu'da Balıkesir'den atıyorum herhangi bir Anadolu şehrinden İnegöl'e geliyorlar. Ya biz de orada işte nubuk kumaşlı, babyface ucuz, sizde niye pahalı gibi. Burada bu işin hilesinden bahsedebilir misin biraz? Yani her babyface, her nubuk.
Ya şimdi öyle bir şey ki Baby Face'i getirdiğimizde bundan 2 sene önce getirdik.
Evet. 5 sene önce ben İstanbul'da döşüyordum abi.
Tabii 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 tabii.
Kimse döşemezken.
Tabii 2 senedir 3 senedir bu malı satıyoruz. Şimdi 1 metre türü 360 gramdan şu anda 280 grama düştü.
Evet, 360 gram, 280 gram, 1 metre tül.
Evet, 1 metre türü.
Yani bu da kaliteyi ifade ediyor.
Şu anda biz 350 gramlarda bir mal satıyoruz.
Biz de onları döşüyoruz.
Tabii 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 tabii. Yani onun gramajı zamanla deforme olması. Siz bakıyorsunuz çok paralar veriyorsunuz bu takıma. Koltuk takımına evinize getirsin. En azından bir 10 sene 5 sene dayanmalı. Ama tabii tabii kumaş çok önemli.
Bunun için de kumaşın çok kaliteli olması gerekiyor. Yani her şeyin burada Türkiye'de ve İnegöl'de arkadaşlar maalesef çakması var. Hem koltuk modelinin döşemede kalite, işçilik, malzeme, kumaşın da çakması, süngerin, iskeletin maalesef var. Maalesef. O yüzden aldığınız yer çok önemli. Nereden alıyorsunuz? Güvenilir, kaliteli iş yapan, referansları olan. Ya bir firmayı araştırması lazım. Sosyal medyaya girdiğinde onun hakkında şikayetler, yorumlar artık elimizin altında. Hani çok bize somut bilgiler veriyor araştırdığımızda.
Ben şimdi 30 senedir bu döşemeli kumaş işindeyim.
Bir ömür.
Tabii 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 30 senedir ben döşemeli kumaşın tarihçesini size anlatabilirim. Yani nereden nereye geldik.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey duruma geldik ki biz artık kumaşın arkasında durmamız lazım. Sen benim 6 senedir müşterimsin.
Evet.
6 senedir ben sana kumaş veriyorum.
Evet.
Ama bu kumaşın arkasında durmam lazım. Bir kusur olduğunda geleceksiniz Sinay Mensucat.
Evet.
Siz verdiniz buna bana dediğinde.
Yani bazen makineden arkadaşlar şey çıkabiliyor, rulonun içinde hatalı bir bölüm çıkabiliyor. Biz hemen Sinay'a personellerimiz getirdiği zaman hemen değişimi yapılıyor. O konuda biz yıllardır, 6 yıldır hiçbir sıkıntı yaşamadık. Zaten İnegöl yaşasa burada Sinay bu tecrübeyle bu kadar müşteri edinemezdi. Aksesuarlarımız var. Mesela aksesuarlarımızdan da biraz şöyle gelmişken yanından geçerken bahsedelim. Bunlar değişik desen, kırlentler.
Şunları gösterebilirsin.
Avrupa'dan da sizden kumaş alan döşemeciler var biliyorum. Türkiye'nin her yerinden var. Mesela istediğiniz kırlent desenleri ayrı. Bakın çok güzel taş işlemeli ya. Enteresan. Özel baskılar.
Tabii tabii. Firmaya özel, kişiye özel baskılar yapabiliyoruz.
Şimdi Sinan abiyle biraz da buradan kartela üzerinden.
Şimdi bir de size özellikli kumaşlarımızı tanıtmak istiyorum.
Evet.
Şimdi yeni artık bizim döşemeli kumaşta ithal kumaşlar bayağı bir girdi. Onun yerine biz daha yerli malları öne sürebilmek açısından dokuma şönüller, dokuma ketenler, Yine dokuma süetler. Onları ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Sizler de sağ olsun bunları kullanıyorsunuz. Kullanıyorsunuz ve çok
Kullanmadıklarımız da var tabii. Hepsini kullanamıyoruz. O kadar çok ki <laughs> değerli izleyiciler.
çeşidimiz çok. Ondan sonra üstün özellikli ürünler de sunmaya çalışıyoruz. Ketenler. Bu ketenlerle dokuma kadifeleri beraber kombinasyon yaparak çok değişik, çok güzel ürünler yapabiliyorsunuz.
Yani evet. Keten daha yıkamaya müsait değil mi? Biraz daha.
Yok, tüm ürünler silmeye gelir. Ama sadece bunlarda ketenlerin şöyle bir özelliği var. Bunlarda lamine yok.
Laminsiz. Ha, lamine olmayan.
Lamine yok. Lamine olmadığı için, isterseniz kırlente yıkamaya atabilirsiniz. Ama tekrar, hep tekrar tekrar söylüyorum.
Çok çok hassas bir yıkama gerektiriyor ve çok sık yıkanırsa da ne kadar çok sık yıkanırsa bir çamaşır gibi.
Tabii. Yani ketenlerde dokuma olduğu için üzerleri zamanla tüylenme yapabiliyor. Bunu engelleyemiyoruz.
Tabii.
Çünkü doğal bir ürün. Gerçi %50'nin üzerinde polyester.
Polyester illaki hayatımıza girdi maalesef.
Polyester. Tabii. Ama tüylendirilmiş bir ürün olduğu için zamanla o tüylenecek. Üzerinde hafiften böyle bir pamuklanma yapacak.
İllaki.
Onu engelleyemiyoruz.
Yüzde kaç ithal, yüzde kaç yerli kumaşlar Sinan'a?
%50, %50'deyiz şu anda.
Ha çok iyi.
Evet.
%50 en azından.
%50, %50'deyiz.
Maalesef yani Çin kumaşta da çok iyi.
Evet. En basit baby face dediğimiz, İstanbul kalitesi dediğimiz kumaşlar hepsi ithal geliyor.
Her şeyde öyle. Evet.
Gerçi yeni yeni yapılmaya başlandı Türkiye'de.
Evet.
Gayet başarılı. Parlak kadifeleri yerli yapıyoruz. Dokumalar zaten kesinlikle Çin'den gelmiyor. Onlar o işi beceremiyor.
Evet, dokumalar. Evet.
Dokuma Türkiye bir numara.
Özellikle klasik mobilyalarda kullanılan dokuma kumaşlarda Türkiye, Bursa çok iyi. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yani onu zaten birazdan o bölüme de geçeceğiz. Luxury tarzı ürünler.
Luxury.
Evet, luxury tarzı ürünler. Onları hepsini, onları da göstereceğim.
En çok satılan kumaşlardan bahsedelim biraz Sinan abi. Ne dersin?
Şimdi yeni bir parlak kadife ürünümüz var. Onu göstermek istiyorum size.
Yeni.
Şu, evet, bu parlak kadife.
Tamam.
Hem alt laminasyonu polarlı, hem yanına demin bahsettim ya dokumalarla kombinasyon yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra metal ayaklı takımlara çok güzel oluyor. Mesela şurada mesela bir tane istiridye tarzı bir berjerimiz var.
Evet.
Metal ayaklı görüyorsunuz. Onlar mesela çok beğeniliyor.
Evet.
Gerek gümüş ayaklı, gerek altın ayaklı takımlarda gayet, hani bir tabir vardır ya, cuk oturdu diye.
Tabii takımın metaline göre kombinliyor. Evet, çok diye oturuyor.
Yani evet, aynen öyle.
<laughs> Abi kumaşlar insan.
Bu süet demin de bahsettik. Yine zemini polarlı. Yalnız ithal bir maldır bu.
Evet. Kaputoniye uygun.
Tabii kapitoniye uygun, kapitoniye uygun.
Laminli. Yalnız yine iz yapacak bir kumaş.
Evet, el izi yapan, üzerine izlerle ismini bile yazabileceğin.
Evet, bunu resim. Evet. Yani onu kumaşı alırken yine biz o kumaş videomuzda bunu gerçekten güzel bahsettik, açıkladık.
Ama bu parlak kadifenin en önemli özelliği var. Müşterimiz şöyle soruyor bize. İz yapmayan parlak kadife.
Evet. Bize de soruyorlar.
Evet, aynen bu.
İz yapmayan kadife.
İşte o bu. Biz de Ibiza ve Contest adını verdik biz bunlara.
Evet. Ibiza ve Kontes.
Evet. O yüzden müşteriler...
Yani iz yapmayan kadife isterseniz o da var. Bir de kedi tırmalamasın. Hani kedi zarar vermeyen Bize soruluyor.
Var, var.
Var.
Ama nedense çeşidimiz az.
Çeşit az değil mi?
Hatta sizle beraber bir test de yapacağız şimdi birazdan.
Evet. O güzel.
Birazdan yapacağız.
Yapalım.
Ama ilk önce ben dokuma şönilleri göstereyim size.
Test.
Dokuma ürünlerimizi.
Oo. Bunlar da gayet güzel.
Bakın bunlar. Bunlar mesela gayet doğal, evet, polyester şönüller.
Evet, baba kumaşlar. Şu renkler.
Tuşeleri gayet güzel.
Gördükçe.
Yeni bir ürün daha çıkarttık.
Aa,
Adını da Milas koyduk.
biraz. Oo. İsmine de uyuyor yani, böyle bir otantik bir hali var.
Evet. Melanj bir şönil. Gayet güzel, böyle üçlü kombinasyonlu.
Aa, koltuklar yapılır.
Evet. Çok beğenildi. Herkes yeni ürünlerde şöyle söyleyeyim, 2021'de bu kumaşı çok göreceksiniz.
Evet, bizi takip edenler kumaşın da en yenisini görüyor. Koltuğun da en yenisini görüyor. Görmeye de devam edecek. Hem de mis gibi bilgilendirmeler yapıyoruz.
Bir de böyle bir ürün geldi. Bu da ithal ama bunun ipliğini getirttik. Burada Türkiye'de imalatını yapacağız. Kadife. Bu da aynı şekilde, evet.
Şu renge bak ya.
Bunun da en önemli özelliği ne biliyor musun?
Aman Allah'ım.
Bu da yön yapmıyor.
Evet, yön yapmıyor.
Tabii yön yapmıyor.
Onu hemen bakınca belli oluyor.
Evet. Yön yapmayan opak.
Yön yapmayan harika kadife.
Zaten adını da opak koyduk.
Evet.
Opak bir parlaklığı var.
Müşteri temsilcisinden isteyiniz gibi bir durum.
Evet.
Evet.
Gene aynı şekilde bu yön yapmayan parlak kadife.
Yön yapmayan bir kadifemiz. Parlak kadife.
Evet, gene renk skalası çok fazla. İlk başta 18 renkle başlayıp şu anda 30'lara doğru gittiğimiz bir ürün.
Şu nasıl? Şimdi meşhur Baby Face ya da İstanbul serisi diye. Aynı değil mi? Biz de aynı diye. Evet. Bakın güzel kombinleri, her türlü rengin kombini mevcut. Kartelası bile çok güzel hazırlanmış. Yani kartela çok önemli. Yani kombininizi, siparişinizi verirken size çok güzel kolaylık sağlıyor. Şimdi özellikle ağır lekeleri, kalem izini bile çok rahat silebileceğiniz kumaşı göstermeye geldi sıra.
Şöyle bir ürün getirttik.
Evet.
Bu %100 yerli bir ürün.
%100 yerli. O güzel. O güzel.
%100 yerli, %100 yerli.
Bir.
En önemli özelliği o.
10 numara. Evet. Döviz dışarı çıkmayacak.
En önemli özelliği. Evet, aynen öyle. Bunun ikinci bir özelliği var. Hanımların çok seveceği, herkesin de özellikle aradıkları. Bir, evcil hayvanları.
İşte bak geldik. Evet, kedisi köpeği olanlar iyi dinleyin.
Evcil hayvan bundan yanaşmıyor bile bu kumaşa.
Aa,
Tırmalıyor, tırmalıyor, çıkartamıyor.
bu sefer uzak duruyor.
Evet.
Evet. Evet.
Sadece bu kumaşı kullanmayacak insanlar kim? Şeftali tüyüne alerjisi olanlar.
Evet, şeftali alerjisi olanlar.
Maalesef
<laughs> Sakın. Yani gerçekten işimiz bizim de zor. Hani bazı şeyleri siz de biz de sonradan yaşıyorsunuz. Ama kediniz köpeğiniz var. Tırmanmaya elverişli, daha doğrusu hasar verilmiyor. Sağlam. Bir de şuna dikkat edelim. Şeftali alerjiniz varsa bu kumaşı almayın. Evet.
bunun üçüncü kolay silinebilirlik özelliği.
Bir de kolay,
Şimdi en kötü kirler neler dediğimizde tükenmez kalem.
en kötü kirler neler? Tükenmez kalem. Çocuklar <laughs> yazıyor yani.
Maalesef tükenmez kalemle yazdık.
Buyurun, gördük. Bakın bu normal, herkesin bildiği bir tükenmez kalem.
Evet. Evet. Hileli falan değil yani.
Evet, tükenmez kalem.
Evet.
Hemen bir tane ıslak mendil aldık.
Şimdi de ıslak mendil.
Eskiden alkollüydü bunlar. Şimdi alkollü, sadece ıslak.
Tamam.
Onunla silelim bakalım ne kadar çıkacak. Temiz bezle sildikten sonra, bu da kuruduktan sonra hiçbir leke, hiçbir iz kalmadığını göreceksiniz.
Sonra kuruduktan sonra iz kalmıyor. Evet.
Herkesin kullanmadığı bir ürün. Bizim döşemelik piyasasında da eskiden vardı ama şimdi yeni yeni giriyor. Bu ürünün handikapı şöyleydi. Alkol bazlı olduğu için kolonya değdiğinde dökülme, bozulma ihtimali vardı.
Bozuluyor.
Ama şimdi yeni teknolojiyle, hatta biz kolonya döktüm. Şimdi birazdan evet kolonya da döktüm.
Az önce kolonya da döktük temizlerken.
Takviye yaptım buna, kolonya döktüm.
Evet.
Normalde eski floklarda kolonya yani alkol değdiğinde soyulma yapardı.
Evet.
Şimdi onu engelledik.
Evet, hiçbir kumaşta hiç elimize gelen bir şey yok.
Evet. Tabii. Kuruyunca hepsi gidecek.
Sadece ıslak. Islak. Evet, Sinay Mensucat'tan Türkiye ve dünyanın her yerinden kumaş alabilirsiniz. Aşağıya bıraktığımız Instagram linkinden Instagram'dan takip alıp DM'den yazabilirsiniz. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Diğer videolarımızı izleyin, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Biz sizlere daha güzel videolar hazırlamak için bunlara ihtiyaç duyuyoruz. Teşekkürler, görüşmek üzere.